Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Nevevi'nin 40 Hadis isimli hadis kitabında 7. hadis-i şerifle birlikteyiz. Bu hadis-i şeriflere bir de evlilik açısından bakmaya gayret ediyoruz. Ebu Rukayye Temim bin Eddari radıyallahu anh'ın bize rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Şöyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Eddinun nasiha, eddinun nasiha, eddinun nasiha diye kimi rivayetlerde Efendimiz bunu 3 kere söylüyor. Kulna, biz dedik ki limen, kim için ya Resulallah? Din nasihattır diye buyurdu Efendimiz. Kim için diye sorduk. Gale dedi ki lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. Allah'a, kitabına, peygamberlerine, Müslümanların imamlarına, ileri gelenlerine, idarecilerine ve bütün Müslümanlaradır diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cevap verdi. Şimdi burada kilit kelime nasihat kelimesi. Bizim kullanımımızda nasihat genelde öğüt vermek, insanlara hatırlatmada bulunmak, onun iyiliği için güzel sözler söylemek, tavsiyelerde bulunmak anlamındadır. Ancak nasihatı daha çok samimiyet olarak da tercüme ediyorlar. Öte yandan bu kelimenin kökünden hareketle şöyle diyenler var. Balın süzülmüş haline bu fiil kullanılırmış, nasihat kelimesinin kökü. Dolayısıyla samimiyet ifadesini andırır, yürekten, içten olmak, yani süzülmüşlük, kalbin en özge duygularıyla hareket etmek gibi anlaşılabilecek bu kelime. Ya da sökük dikmek, yama yapmak anlamında da bu kelimenin sözlükte bir anlamı varmış. Bu sebeple de yani arayı düzeltmek, sökük dikmek, yama yapmak manalarıyla hadisi anlamak mümkün olacaktır. Bunlarla beraber düşünmeye çalışacağız inşallah hadis-i şerifin aile ile ilgili bölümünü. Ama öncelikle bir de din, bunu düşünmemiz gerekiyor. Din hayat tarzı demektir. Rabbimizin kelamında da bu şekilde kullanılıyor. Başka anlamları var. Mesela Maliki Yevmiddin derken din günü sahibi, hesap ceza anlamında kullanılan bir manası var. Ama lekum dinukum veliyedin anlamında sizin dininiz size, benim dinim banadır tarzın bir ifadeden anlıyoruz ki buradaki din kelimesi bir hayat şekli demektir. Benim yaşadığım hayat şekli bana Allahu Teala'nın benden istediği hayatı yaşama noktasında ben bu şekilde devam edeceğim. Sizin de ey kafir dünya kendinize dair bir hayatınız, bir hayat tarzınız vardır. Dolayısıyla sizinki böyledir, benimki böyledir. Bir araya gelmez, karışamaz. Dolayısıyla din Allahu Teala'nın benden istediği bütün hayattır. Dolayısıyla bunun başladığı yer kalptir. Niyet anlamında amele yansır. Yani kalpten bedene, niyetten amele yansıyan tüm işlerdir din. Birey olarak, fert olarak yaptıklarım, yapacaklarımı biçimlendirdiği gibi toplumun da ne yapacağını belirler. Maddeden manaya, yani her şeyi kuşatır din öyle olunca. Bu bakımdan ben Müslümanım diyen bir kimse inne dine indallahil İslam kelimesinin gereğiyle din sadece Allah katında İslam'dır. Kabul edilecek bir hayat modeli, kabul edilecek yani ekonomik hayat, sosyal hayat, aile hayatı ancak Allah'ın belirlediği, Resulü ile bize sunulan hayat demektir. Bunun karşısındaki hayatlar ise kabul edilmez, batıldır, iptal olacak, geçerliliği olmayan hayat modelleri demektir. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bu dini anlatırken din, şu yaşadığımız İslam'ın temeli, özü nasihattır. Yani samimi olmaktır, içten olmaktır, yüreğin halisane tavrıdır, kalpten süzülen en samimi tavırlardır. Bu amellere de böyle yansıyacak. Fert olarak da samimi olacağım. Bütün toplum olarak da samimi olacağım. İnsanlarla ilişkim, eşyayla ilişkim, Allah'la ilişkim samimi olacak demektir bu. Ya da sökük dikmek, yama yapmak anlamında düşündüğümüzde ise kul illaki Allah'tan ayrı kaldığında, kitabından, peygamberinden ayrı kaldığında bu onun insanlarla, eşyayla, doğayla, hayvanlarla, varlıkla olan ilgilerine de, ilişkisine de yansır. Bir ayrılış, bir parçalanma, bir yırtılma söz konusu olacaktır. Eğer Müslümanca bir hayata evet dersek o zaman bir sökük dikmek, bir yama yapmak mümkün olacak, bir ıslah söz konusu olacak. Tekrar ara düzelecektir. Salih amel de zaten bu anlama gelir. İşte bu noktada sahabe-i kiramın sorusu çok yerinde bir soru. Diyorlar ki kime? Yani biz samimi olalım ama kime samimi olalım? Biz kimle aramızı güzelleştirelim?
Bu din bizden neyi istiyor? Bu nasihat ile, bu samimiyetle, bu içtenlikle ya da öğüt verişimizle, birilerine nasihat etmek anlamındaki nasihatımızla ne istiyor? Kime yapmamızı istiyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah'a. Allah'a karşı samimi olacağım. İçim dışım bir olacak. Zaten Rabbim içimi görendir. Beni benden daha iyi bilendir. Ona karşı numara yapılmaz. Dolayısıyla onun razı olduğu bir hayatı yaşama noktasında Müslüman böyle bir samimi tavır sergileyecek. Yürekten, içten, halisane davrandığı gibi Allah ile arasını düzeltecek eylemlerde bulunacak. Dua ve Kur'an bu noktada en bağlayıcısı. Çünkü Allah'tan gelen mesajı okumak, anlamak ve Allah'a karşı olan yakarışlarımız bu ilginin devamı demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan sonra kitabı dile getirdi. Kitaba karşı nasihat edeceğiz. Kitaba nasihatım ise yani ona karşı samimiyetim, ona karşı olan içtenliğim, ona karşı olan bağlılığım, onunla arayı düzeltmem, benim hayatı güzelleştirmem anlamına gelir. Rabbimin benim için seçtiği bir şey var, bir yazgı var, kader. Ve yine Allahu Teala'nın benden istediği, yapmamı istediği emirler, yasaklar var. Bu kitap böyle bir kitaptır. Bu kitapla bağlantıyı çoğaltacak, güzelleştirecek. Ve sonra Resulü ile de yine aynı şekilde ilgiyi kuracağız. Bakın Allah'ı bir olarak kabul ettiğimizde, Allahu Teala hayatımızda tek kulluk yapılacak merci olarak bildiğimizde ve bunun gereğini ortaya koymayı istediğimizde önümde kitap açılır ve bu kitabı getiren Resul'le ilgi kurmam gerekir. Resulü minallah yetlu suhufe mutahhara. Sure Beyyine hep söylüyor bize. Dolayısıyla aile hayatımızda da belirleyici Allah olmalıdır. Bir evde benim koca oluşum ya da eşimin hanım oluşu, ana baba oluşumuz ya da çoluk çocuk oluşumuz, konu komşu oluşumuz ev bağlamında, evlilik bağlamında bütün kararları Allah'a açmam gerekiyor. Dolayısıyla Allah'la kul arasını düzelttiğinde, Allah'la bağlantıyı samimi bir şekilde yaptığında, Allah-u Teala'nın gönderdiği mesaja, kitaba kalbini tam açtığında, onun inişini kabul ettiğinde, onun bilgileriyle bilgilenip Resul'ün istediği bir hayatı, sünneti model olarak kendinde gördüğünde ve bunun öğrenimine başladığında, dolayısıyla bir evde vahyin egemenliği kurulduğunda ne olacak? Hadis-i şerifin son bölümü. Ya Müslümanların imamlarına, liderlerine, önderlerine de nasihat etmiş olacağız ve âmmetihim, onun halkına da. Müslüman halka da, yani beraber yaşadığı arkadaşlarına, bütün insanlara da, Müslüman yöneticilere karşı da, İslam ile halkını yöneten kimselere karşı da samimidir, dürüsttür, numara yapmaz, riyakar değildir. Çünkü Allah'a kullukta nasıl ki kalp bütünlüğü gerekiyor, insanlarla ilgide de durum böyledir. Bunu eve taşıyalım.
Evin itaat edilecek lideri erkek olarak Kur'an'da belirlendiyse kadın, hanım kocasına karşı bunu itaatinde samimi olacak, numara yapmayacak, içtenlikle aldatmadan, düzgünce, yalana sapmadan davranacak ve aralarını düzeltecek bir ilişki. Bu eğer tenle olacaksa tenle, dille olacaksa dille ama bir şekilde ilgiyi kopartmayacak, samimi olacak, dokunacak, kalpler birbirine, gözler birbirine, eller birbirine. Aynı şekilde eğer koca liderse koca da eşine, çoluk çocuğuna baba olarak, anne baba olarak ama çoluk çocuğumuza o evde yaşayanlar birbirlerine itaat ederken de birbirlerine şefkat, merhamet ederken de bunu unutmadan bu dinin bir nasihat olduğunu, bir samimiyet olduğunu, içtenlik olduğunu göz önünde tutacaklar. İlgilerimizde bu samimiyet canlanırsa, bu dürüstlük meydana gelirse, bu sürekli yama yapalım. Yani aramıza şeytan girmesin, omuzlarımız birbirine cemaatte nasıl değiyorsa, evlilik hayatında da, ev hayatında da böyle değsin. Açık verdiğimizde, ara verdiğimizde şeytan sanki böyle aralarımıza giriyor. Daha da aramızı ayırmak, daha da kopartmak istiyor. Ona rağmen eûzü çekip evimizde samimi, içten bu sökük diken tavrı, bu özge yürekten gelen, içtenlikle gelen tavrı sergilemeyiz. Sergilemeliyiz. Başkalarına numara yapmak çok kolaydır. Belki bizi insanlar dinleyip anlayabilir. Onlara yaptığımız bu numaraları fark etmeyebilirler. Ama evde bu görülmez. Evde insanlar bizim ne durumda olduğumuzu bilirler. Dolayısıyla sözü çok söyleyen ama davranışlarında sahtelik olanlar sırıtır ve bu samimiyetsizlik evde çok çabuk ortaya çıkar. Allah korusun, bu da yıkımın temelidir. Samimi olmalıyız. Hatalarımıza samimi olmalıyız. Yanlışlarımızda içten olmalıyız. Biz insanız. Eksik yapabiliriz, anlamamış olabiliriz, gereğini yerine getirmemiş olabiliriz. Düzgün davranmak gerekir. Son cümlem şu olsun. Yani nasihatı öğüt vermek olarak anladığımızda, yukarıda başka anlamlarıyla açıklamaya çalıştım. Gerçekten tavsiye etmek makamında da babaya ya da ana babaya ya da eş olarak karı koca birbirine nasihat edecek, söz söyleyecek, güzel sözler söyleyecekler. İsteklerini dürüst ifade edecekler. Normal olayı konuşabilecekler karşılıklı. Böyle bir düzlem oluşturulmalı.
Ama nasihatı abarttığımızda, yani karşımızdakinin böyle esnemeye başladığını camide vaaz eder gibi nasihata dönüştürdüğümüzde bunun bir anlamı yoktur. Lokman Aleyhisselam'ın oğuluna verdiği öğütler nitelikli öğütlerdir. Bizim de birbirimize yapacağımız tavsiyeler kırıp dökmeden ve bıktırmadan, usandırmadan olmalı. Çünkü çok konuşursak bezdirebiliriz ama konuşmadığımızda başkaları konuşuyor, başkaları tavsiyede bulunuyor. Hayır söz söyleyen yok çevrede. İnsanlar birbirine hep şerri tavsiye ediyorlar. Telefon elde, kızlar analarıyla, kocalar işte başkalarıyla belli, belli konuları diğerleriyle paylaştığında insanların birbirlerinin dünyasıyla ilgili sözlerinde kötülük egemen, hayır egemen değil. O zaman da kayboluyoruz. Bu bakımdan ciddiyetli, güzel ve zamanlaması güzel nasihatlere ihtiyacımız var. Daha çok bir konu üzerinde nasihat etmek yerine, bak işte bu tuzluğu bundan sonra burada görmeyeceğim nasihatı yerine evimizde hayrın hakim olacağı, yani kitabın ve sünnetin sözünün hakim olacağı bir hayır söz iklimi oluşturmalıyız. Zaten kitap ve sünnet hayata hakim olduğunda, o konuşulduğunda diğer cümleler, diğer işler kendiliğinden yerlerine giderler. Allah'ın kelamının etkin ve egemen olduğu ortamlarda düzen kendiliğinden sağlanır. Çünkü kainatta böyle bir düzen var. Çünkü kainat Rabbini tesbih ediyor. Bizim evde eğer tesbihat olursa, Rabbimizin adı anılır, gündeme gelirse, Kur'an sünnet okunursa o evde bir içtenlik mutlaka peydah olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.